Tabii ki ilk önerim süt sağmayla ilgili olacak. Eğer bebekler henüz yeteri kadar kilo almadan doğarsa. Evet, şimdi gelelim ikizlerin uyku düzenlerine. Eğer doktorunuz sütünüzün yetersiz geldiğini düşünüyorsa ikiz bebeklerde bu nedenle tek tek banyo yaptırmalısınız. Ama ben bunların çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Bebek bakımı, onun sağlığıyla ilgili endişeler, beslenmesi, hijyeni başlı başına zordur aslında. Ama bir de ikiz bebek olunca tüm yorgunluklar ve endişeler ikiye katlanır. Ama şunu unutmayın ki gülümsemeleri, anne baba deyişleri ve ilk adımları size sonsuz mutluluk verecek şeyler de ikiye katlanır. Bahsettiğim tüm zorluklarla baş etmek için sizlere ikiz bebeklerde bakım önerilerinde bulunacağım. Başlamadan önce her zaman söylediğim gibi beni ilk defa görüyorsanız ben Ferzan, ben bir ebeyim ve yaklaşık 3 yıldır bu platformda anne bebek sağlığı, doğum, gebelik, bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra tabii ki kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Normal gebelik süreci 40 hafta sürer ve 37 haftadan önce doğan bebeklere prematüre deriz. Genelde de 36-37. hafta doğan bebeklerin aslında küvezde yani yenidoğan yoğun bakım ünitelerinde kalmasına çok da fazla gerek kalmayabilir. Ya da ihtiyaç varsa bile çok kısa bir süre kalıp sonra taburcu olurlar. Annede eğer gestasyonel diyabet yani gebelik şekeri gibi durumlar varsa bebeğin kilosunda anormallikler olsa da genelde yenidoğan bebeklerin 2500 ve 4000 gram arasında olması normal kabul edilir. Tabii ki bu bebekten bebeğe değişir. Ama ikiz bebek olması durumunda beklenen doğum tarihi genelde 40. hafta değil 36. 37. hafta olarak planlanır ve bu bazen belli sebeplerden dolayı daha erken de olabilir. Tabii ki anne karnında kalınan süre bebeğin hem sağlığını hem de kilosunu yakından ilgilendiriyor. Eğer bebekler henüz yeteri kadar kilo almadan doğarsa yani bebeğin kilosu 2000 gramın altındaysa bu durumda maalesef doktorunuz normal doğum kilosuna ve haftasına ulaşana kadar emzirmenizi sınırlandırabilir. Çünkü bebekler emerken çok fazla efor sarf ederler. Bu da zaten az olan kilolarını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle de annenin sütünü sağıp bebeklerine vermesi gerekebilir. Tabii ki ilk önerim süt sağmayla ilgili olacak. Mümkünse çift başlıklı bir elektronik pompa edinmenizi tavsiye ederim. İlk günlerde sütünüz az gelebilir ama bu sizi endişelendirmesin. Zaten bebeğinizin ihtiyacı olan süt miktarı da çok az. Bazı annelerimize değişiklik gösterse de genelde her iki göğsü aynı anda sağmaya başladığınızda gelen süt miktarının arttığını görebilirsiniz. Tabii ki hem de ikisini aynı anda sağarak zamandan da tasarruf etmiş olursunuz. Manuel pompada bunu yapmak biraz daha zor ve yorucu. O yüzden söylediğim gibi çift başlıklı bir pompa almanız sizin işlerinizi biraz daha kolaylaştırabilir. Tabii ki bebeğinizi hiç kucağınıza almayın, hiç emzirmeyin kesinlikle demiyorum. Bebeklerinizin daha sonrasında meme reddi yaşamaması için yine gün içerisinde muhakkak ten tene temas, her fırsat buldukça kucağınıza almanız, onu gün içerisinde yine 2 defa, 3 defa doktorunuz ne kadar izin verirse 5'er dakika memede tutmanız hem bebeğinizin sağlığı hem sizin sağlığınız hem de sütünüzün artması için çok çok önemli. Her zaman söyleriz, anne ile bebek arasındaki ten teması güvenli bağlanma için de çok önemli. Aynı zamanda annenin vücudundan bebeğe geçen yararlı bakterilerle beraber Bebeğin bağışıklılığının da güçlenmesi gerekiyor. Bu yüzden de gün içerisinde doktorunuzun yönlendirdiği şekilde kısa süreli olarak muhakkak onları yine memede tutuyoruz. Çok fazla yorulduklarını, efor sarf ettiklerini de görürseniz o emzirme seansını çok fazla uzatmadan sonlandırmalısınız. Biberon her ne kadar bebeklere süt ya da mama vermek için en kolay yol olsa da yine meme reddi yaşanmaması için hazırladığınız mamayı ya da sütü kaşıkla ya da enjektörle vermeniz aslında çok daha doğru. Ama tabii ki bu noktada siz yine doktorunuzun yönlendirmesine göre hareket edin. İkiz bebek olduğu için ikisini aynı anda beslemek oldukça güç biliyorum. Eğer doktorunuz biberon kullanımına izin veriyorsa o süreçte biberonu kullanabilirsiniz. İlla biberon kullanacağım diyorsanız da zaten özellikle mesela kaşık biberonları ya da antikolik, işte anne memesine çok yakın olan biberonları tercih edebilirsiniz. Ama tabii ki şunu unutmayalım. Hiçbir biberon ya da hiçbir biberon başlığı ya da ucu ne yazık ki anne memesi gibi olmuyor. Sizin bebeğiniz normal kiloda doğduysa zaten bunlara gerek yok. Bebeğinizi düzenli bir şekilde emzirebilirsiniz. Doktorunuz yine bu konuda sizi yönlendirecektir. Bebeğinizin kilosu olması gereken seviyeye ulaştıktan sonra süt sağmayı bırakarak kademeli olarak memeden emmeye geçiş sağlayabilirsiniz. Eğer doktorunuz sütünüzün yetersiz geldiğini düşünüyorsa, bebeklerin kilo alımları yavaşsa mama takviyesi de önerebilir. Ama lütfen yine söylüyorum, doktor önerisi olmadan mama kullanmayalım. Gaz sancısı, uykularının bölünmesi gibi nedenlerle ağlaması size bebeklerin aç olduğunu düşündürebilir. Ama gün içerisinde 5-6 çişli bez çıkartıyorsa, anne memesinden ayrıldığında rahatsa, huzurluysa, aynı zamanda doktor kontrolüne götürdüğünüzde doktorunuz persentil tablosuna göre kilo alımının, boyunun uzamasının normal olduğunu söylüyorsa bebeğiniz evet doyuyordur diyebiliriz. O yüzden bir doktor önerisi olmadan mama kullanmaya gerek yok. Evet, şimdi gelelim ikizlerin uyku düzenlerine. İlk 4 ay zaten normal zamanında doğan bir bebek de olsa, prematüre bebek de olsa çok fazla uyku düzenleri oluşuyor diyemeyiz. Normal doğum zamanına göre 8-9 haftaya ulaşan bebekler genelde gündüzleri çok daha fazla uyanık kalırlar ve geceleri daha çok uyku haline geçebiliyorlar. Ama parantez açmak istiyorum, yine bu bebekten bebeğe kesinlikle değişebilir. Yani normal doğum zamanına göre ikinci ayına gelen bebek geceleri kesintisiz uyuyacak diye bir şey yok. Hatta bu uzun sürede olmayabilir. İkizlerle ilgili önerilerime gelecek olursam da burada size önereceğim ilk şey iki bebeği aynı anda uyutmanız ve uyandırmanız. Biliyorum iki bebeği aynı anda uyutmak çok zor ama farklı zamanlarda uyuyup uyanan bebekler anne için ekstra yorgunluk demek. Geceleri 2 saatte bir kalkıyorsa saatte bir kalkması demek. Belki de hiç uyuyamaması demek. Tabii ki birbirlerinin sesinden de etkilendikleri için uykuya dalmaları biraz daha zor olabilir. Ama bunu uygulamaktan, denemekten vazgeçmemelisiniz. Tek bebek için bile uyku süreci oldukça zor geçerken doğal olarak ikiz bebekler için anne ve babanın üzerindeki yük biraz daha artıyor. Bu arada kendi konforunuz için özellikle 4. 5. ay itibariyle bebekleriniz için uyku eğitimi almanızı tavsiye ederim. Emin olun bebeklerin tek başına uykuya geçiyor olmaları sizin hayat kalitenizi çok iyi yönde etkileyecektir.
İkiz bebekleri genelde aileler aynı yatakta yatırıyor ama bu da çok sakıncalı. Biliyorsunuz ki bebeklerin ilk aylarında yataklarının içinde ağızlarını burunlarını kapatacak işte yastık, yorgan, peluş hayvan ya da başka bir oyuncak, battaniye olmasını istemiyoruz. Eğer bunlardan biri nefes almasını engellerse kurtulamayabilirler. Bu nedenle de yatakta yatan başka bir bebeğin de olmaması gerekir. Aynı zamanda bebeklerin aynı yatakta yatması ısılarının artışına, birbirlerinin soluk verdiği nefesi solumalarına ve yeterince oksijen alamamalarına sebep olabilir. O yüzden ikizleri aynı yatakta yatırmıyoruz. Eğer mümkünse aynı odada farklı yataklarda yatırmaya çalışıyoruz. Banyo konusunda da gelecek olursak bebeklerin banyoları kısa tutulmalı. İkiz bebeklerde bu nedenle tek tek banyo yaptırmalısınız. Bunun için fileli banyo küvetlerinden kullanabilirsiniz. Birinin banyosunu hızlı bir şekilde bitirip saçını kurutup üzerini giydirdikten sonra diğer bebeğinizi yıkamanızı tavsiye ederim. Banyonun sıcaklığı 24 derece civarında olmalı. Eğer yeterli sıcaklık yoksa bebeğinizden uzak bir şekilde elektrikli ısıtıcı kullanabilirsiniz. Tabii ki bu ilk ayları için geçerli. Biraz daha büyüyüp oturur pozisyona geldikten sonra yine ortamın ısısına dikkat ederek banyo oturaklarına oturtup banyosunu yaptırabilirsiniz. Bu sayede beraber banyo yapmaları onlar için çok eğlenceli olacaktır. Alt değişimine gelecek olursam da altını değiştirirken aslında ikisini aynı anda yapabilirsiniz. Birinin alt temizliğini yaptıktan sonra altını açık bırakıp diğerine geçebilirsiniz. Çünkü altının ıslak kalmasını istemiyoruz biliyorsunuz ki kuru kalmasını istiyoruz. En azından o süre zarfında diğerinin altı kurumuş olur. Hem bu sürede poposu kurur hem de kendini rahatlamış hisseder. Biraz da oyuncak konusuna değinmek istiyorum. İkizleriniz için oyuncak seçimi yaparken mümkün olduğunca çok parçalı oyuncak seçmenizi tavsiye ediyorum. Mesela bir tane oyuncak bebek aldığınızda o tek olduğu için büyük ihtimalle ikisi de isteyecek. Ve ilerleyen zamanlarda tabii ki aralarında çekişme olacak. Ama legolar, bloklar gibi oyuncaklar tercih ettiğinizde ikisi de aynı anda oynayabildiği için çok daha keyifli vakit geçireceklerdir. İkiz bebekler birbirlerinin seslerinden etkilendikleri için genelde aynı anda ağlamaya başlarlar ve gaz sancısı gibi problemlerden dolayı da biraz daha huysuz olabilirler. Bunun için size önerim bebeklerin hareketleriyle sallanan iki tane ana kucağı temin etmeniz. Sizin yorulmanıza gerek kalmadan sadece bebeklerin kendi hareketleriyle sallanabildiği için kendi kendilerine vakit geçirmeleri çok daha kolay olur. Aynı zamanda daha uzun sürede sakin kalabilirler. Genellikle bebekler 6. aylarında ek gıdaya başlarlar. Eğer bebekleriniz prematüre ise doktorunuz doğmaları gereken tarih üzerinden 6 ay hesabı yaparak ek gıdaya bu şekilde de başlatabilirler. Bebeklerin kilo alımı, genel sağlık durumu, boyunlarını dik tutup tutamadıkları gibi birçok faktör var aslında bu konuda. Doktorunuz bebeğinizin muayenesi sonrasında zaten ek gıda dönemine başlayabilirsiniz ya da biraz daha bekleyebilirsiniz gibi size yönlendirmelerde bulunacaktır. Ek gıda süreci başladıktan sonra iki tane mama sandalyesine ihtiyacınız olacak. Bu sandalyeleri üst kısmı Ayrılıp yere de konulabilen modellerden seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin rahatınız da bu süreçte oldukça önemli. O an nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak bebek arabasından bahsedelim. İkiz bebek deyince genelde aklımıza tek mekanizma ile çalışan yan yana iki puset geliyor. Ama ben bunların çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Çok geniş oldukları için herhangi bir yere girip çıkarken oldukça zorlanabilirsiniz. İki farklı bebek arabasını da tek kişi süremeyeceği için bu da aslında mantıksız oluyor. Bunlar yerine yine tek bir bebek arabasının üzerinde iki farklı altlı üstlü puseti olan modelleri tercih edebilirsiniz. Çünkü kullanış açısından özellikle ikizlerde en avantajlı model bunlar. Evet, ikiz bebek bakım önerileriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa yine yorumlar kısmını bırakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Zil tuşuna basarak bildirimleri de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın.